Bu hafta ne hakkında konuşacağım? Bu hafta Overdose'un deneme paketi ile ilgili yorumlarımı paylaşacağım. Bu arada ben genel olarak deneme paketlerine çok sıcak yaklaşıyorum çünkü çok farklı kahveleri deneme şansınız oluyor. Ama şunu itiraf edeyim. Deneme paketi deneyip sonradan satın aldığım kahve sayısı 20-25 kahve aldıysam deneme paketi bir tane de iki tanedir. Çünkü ben denediğim zaman benim için biraz büyüsü gidiyor. O yüzden tekrar satın almıyorum ama kavurucuların yaklaşımı bence güzel. Umarım herkes benim gibi düşünmüyordur. Bu arada baştan şu notunu düşeyim. Ersin'i de Doğukan'ı da tanıyorum. Yani kahveyi kavuran ve markanın sahipleri olan kişileri. Bu ama benim yorumlarımı etkileyecek bir durum değil. Evet, hem aynı zamanda bir avantaj hem de dezavantaj yaratıyor. Evet, tanıdığınız insanlara ürünleriyle ilgili çok olumlu olmayan yorum yapmak çok güzel değil ama şöyle de bir avantajı var. Onu bugün aslında yaşadım. İstediğiniz zaman geri dönüşte yapabiliyorsunuz tanıdığınız insanlar olduğu için. O yüzden hem ben kendi görüşümü paylaşacağım. Sonrasında işte Doğukan'la konuştuk. Onunla aramıza geçen diyalogdan da bahsedeceğim. Kahveler şunlardan oluşuyor. Kolombiya La Guamera, Kolombiya Monte Blanca, Peru La Huaca, Costa Rica Cerro Dragon ve son olarak Etiyopya Wolichu Wachu. Kahvelerin hepsini birden çok kez demledim aslında. Bu pakette benim için en ön plana çıkan kahve Kolombiya La Guamera oldu. Bence bu beşli arasında en kompleks olan kahve buydu. Kahvelerle ilgili aslında benim şöyle bir tespitim oldu. Genelde asiditeleri ve gövdeleri biraz daha yüksekti. Tatlılık biraz daha kahvelerde aslında geri planda diyebilirim. Bununla ilgili de zaten Doğukan'la da konuştum. Doğukan da aslında beni doğruladı. Öne çıkarmak istediği aslında karakteristik biraz daha asiditenin daha dengeli olduğu, aşağıda olmadığı, daha dengeli olduğu, biraz daha yüksek sıcaklıklarda bir kavrulma hedeflediğini söyledi. Bu iş biraz aslında artizanal bir iş. Yani bir evet sanat eseri ortaya çıkmıyor ama sonuçta bir eser, bir ürün ortaya çıkıyor. Burada kavurucunun aslında neyi hedeflediği de önemli. Kavurucu belli karakterleri ön plana çıkarmak istemiş olabilir. O yüzden bu onun kendi yorumudur. O yorum aslında size uygunsa bunu satın almak veya almamak arasındaki tercihi yapmak gerekiyor. O yüzden de bugün aslında Doğukan'la konuşmak istememin sebebi aslında oydu. Gerçekten onları mı ifade etmek istedi? Ondan emin olmak amaçlıydı. Diğer türlü işte beğenmedim beğendim işi daha subjektif bir iş oluyor. Bu deneme paketi alırsanız birkaç önerim var size. Onları da hemen söyleyeyim. Bence oran olarak 1 bölü 16, 16,5 seviyesine kalın kesinlikle.
İkinci olarak eğer elinizde varsa daha düşük TDS'li su kullanın. Ben yaklaşık 20-30 ppm düzeyindeki bir su kullandım. Son olarak da demleme sıcaklıklarını 90 derece seviyesine bence düşün. Ben kahvelerle birden fazla deneme yaptım. Benim en mutlu olduğum aralık bu 5 kahve içinde bu oldu. Ama dediğim gibi benim en kompleks bulduğum, en aslında ön plana çıkan kahve bu kahveler arasında Colombia La Guamera oldu. Elinizde bence espresso makinesi varsa bu çekirdeklere daha fazla şans tanıyabilirsiniz. Çünkü bence kavrum tam o Omni Roast'a yakın bir durumda. Yani hem sizi görece filtrede mutlu edebilecek seviyede hem de espresso'da da sonuç alabileceğiniz kahveler. Son olarak şunu da söyleyeyim. Kahveler için herhangi bir ücret ödemedim. Doğukan denemem için gönderdi. Ama yorumlarım dediğim gibi bundan kesinlikle bağımsız ve insanları bence doğru yönlendirmek gerekiyor. Fiyatına gelirsek fiyatı 180 TL. 5 kahve var. Her kahve 100 gram. Toplam 500 gram yani 250 gram olarak düşündüğünüzde 90 TL'ye denk geliyor. Son olarak şunu da söyleyeyim. Daha önce eski paketlerle ilgili Ersin'le aramızda çok fazla konuşma geçti ve aslında bütün argümanlarımı bir şekilde çürütmüştü daha önce. O yüzden aslında ısrar etmemiştim ama ben yeni paketlerden kesinlikle mutlu oldum. Bence hem renk olarak hem üzerindeki etiket olarak çok göz alıcı olmuş. Ama gün sonunda tabii içindeki kahve önemli olan, ama dediğim gibi güzel paketle birleştiği zaman benim için daha güzel oluyor. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya gün ve saatle ilgili Instagram'dan paylaşım yapacağım. Yüksek ihtimal Fruitheads'in kahveleri gelmiş olacak Hollanda'dan. Keen de olacak. Hangisini denersem onlarla ilgili aslında tecrübelerimi paylaşacağım. Haftaya görüşürüz.